Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve babamla beraber
Merhaba.
ee, <coughs> ee, neydi ya? Pamuğun, yani kedimin yanına gideceğiz. Ee, annem bir tane videomda pamuk diye telaffuz etmiş arkadaşlar. Kedimizin adını Pamuk koyduk da. Asansör. Niye böyle sesler çıkarttı? Arkadaşlar hemen gidi, gidelim ve hemen durdurayım ben. Evet arkadaşlar şu an pamuğu bulduk.
Dur ben çekeyim.
Yok ben çekemem. Ver pamuk. Kedi maması. Tamam pamuk. Kedi mamasını veriyoruz ya. Pamuk kameraya selam demek ister misin? Bak.
Ben çekeyim, sizi çekeyim.
Şu an tamam. <laughs> Pamuk kameraya selam demek ister misin?
Al. Dök, dök bana.
Yoksa mama mı istersin? Tamam veremiyorum.
Zeynep'ciğim dök babacığım.
Tamam dökemiyorum. Ay dökemedim. Oradan yemeye çalışıyorum değil mi arkadaşlar? Ya dökemedim. Döktük döktük. En sonunda çok güler olsun. Dakikada bir canımız işte. Hı. Ya çok tatlısın. Arkadaşlar burada biz bu kediye bir yıldır bakıyoruz. Bir. Bir yıldır bakıyoruz şu anda. Yavru. Ee, bunu geçen yıl yani iki bin yirmide annesi bıraktı. Ve bunun e, bu sitede yani bizim sitede ikizi var sanırım ya da kopyalanmış.
Böyle gel, yaklaş.
Ya da aynısı. Yavru. O da yavru. Şöyle. <laughs> Çok tatlı.
Aferin işte öyle seveceksin.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şey var. Biz nedense bazen e, pamuğu bulamıyoruz arkadaşlar. Neden sizce? Ben bir ara bütün siteyi iki defa aradım. İki defa tur attım bulamadım.
Tamam mı?
Hı? Evet. Arkadaşlar pamuk yemeğini bir yesin, biz de onu bir sevelim. Şöyle mıncıralım. Mıncır mıncıralım. Pamuk arkadaşlar burada bize çok alıştı. Yani biz yazdan beri mi? Sonbahardan beri mi?
Yaz.
Yani yazdan beri bu kediye bakıyoruz arkadaşlar.
Tamam mı?
Biraz kaç dakika?
İki buçuk.
Arkadaşlar <laughs> burada Pamuk bu kedi bir böyle bir cins bu kedi. Cins yani.
Ay arkadaşlar pardon. Ee, ha, arkadaşlar bu cins bir kedi.
Başlatmadım.
Mesela şurada su birikintileri oluyor arkadaşlar. Onlardan böyle yapmadan direkt geçiyor. Veya yani böyle arkadaşlar. Bir de çok seveceğim bir kedi. Yani sokak kedisi ama çok tatlı bir kedi bence. Masum bir kedi. Bir yaşında şu an. Bir, bir buçuk yaş civarlarında sanırım. Arkadaşlar e, e, bu, bu arada e, bunun konuşma engellisi var. Yani miyavlayamıyor. Az miyavlayabiliyor şu anlık. Evet ya, şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar biliyorsunuz, bakın şimdi size bir şey göstereyim. Yemek bakın arkadaşlar, bakın şimdi benim. Bakın arkadaşlar. Bazen şöyle buram böyle sarınışıyor.
Yemek yiyor şu anda ya, o yüzden.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek yemediği sürece şey yapıyor.
Bence keselim.
Arkadaşlar burada bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Çanta. Sen de görüşürüz de. Pamukçuk. Görüşürüz. Miyav miyav.